Arkadaşlar, TikTok hala Türk kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda L M otuz beş sıcaklık sensörünün kullanımını ve nasıl veri alacağımızı arkadaşlar size anlatacağım. Arkadaşlar, L M otuz beş sıcaklık sensörü şöyle üç bacağı olan ve sıcaklığı şöyle bir şekilde ölçebilen, şu kısmıyla ölçebilen bir sensör arkadaşlar. Arkadaşlar bunu sakın sıcaklık nem sensörüyle karıştırmayın. Hani zaten hani onu karıştırmanız birazcık zor ama bazıları karıştırıyor. Birincisi zaten o modüllü, bir de üzerinde mavi şey var. Bu hani bir de şu şeyleri yok. Direkt bağlanmıyor. Şimdi ona geçmeyeyim. Arkadaşlar e, şu şekilde tutarsanız eğer, şöyle düz tarafı şu şekilde ya, bu tarafa doğru gelirse eğer, bu taraf G N D'dir. Ortadaki bacak şöyle çok küçük olduğu için şöyle tutayım. Şöyle arkadaşlar, bu taraf G N D, bu taraf e, analog pinlerden birine gider. Bu da arkadaşlar e, beş volta gider arkadaşlar. Ben de bağlantıları zaten bu şekilde yaptım, ancak gene de bağlantıları nasıl yapacağımı anlatacağım. Arkadaşlar e, en soldaki taraf yani beş volt bacağı beş volta. Ortadaki bacak ise analog sıfır pinli. En sağdaki bacakta arkadaşlar G N D'ye gidecek şekilde bağlantılarımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. İsterseniz U S B kablomu takayım ve kodlarımı anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar burada arkadaşlar şu şekilde canlı modu kullanacağız. Çünkü hani buradan değer okumamız gerekecek. Ee, şu şekilde canlı modu alacağız. Canlı modda arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi Arduino başladığında yok. Şu yeşil bayrak tıklandığında diyoruz. Sonra şuradan sürekli tekrar bulunduruyoruz. Arkadaşlar burada da bir değişken kullanacağız. Buraya arkadaşlar ben sıcaklık yazdım. Siz buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben buraya sıcaklık yazdım. Sıcaklık ölçeceğimiz için. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın buradan da analog oku pin şu şekilde kodumuz arkadaşlar. Bunu da şu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Zaten ben de bakın bu şekilde yaptım gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar biz analog sıfıra bağlamamız için burayı elemeyecek, elemeyeceğiz. Arkadaşlar şimdi isterseniz eğer ben hızlıca bağlanayım ve değerlerimizin nasıl olduğuna bir bakalım.
Arkadaşlar bağlandım. Şimdi isterseniz hızlıca yeşil bayrağı tıklayayım ve neler oluyor ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar değerleri elde ediyoruz. kırk ile elli arasında benim odamın normal sıcaklığı. Şimdi bir elimi bir kapatayım etrafını. Gördüğünüz gibi daha da arttı çünkü elimin sıcaklığını ölçünce. Şimdi arkadaşlar ee, şimdi ben de buraya yani soğuk bir şey getirseydim de bu değer düşecekti. Hatta şurada soğuk bir falan var. Onu da temas ettirebilirsin. Şurada gördüğünüz gibi otuzlara falan düşüyor. Daha soğuk bir şey getirseydim beşlere falan çıkardı diye umuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar değerlerimiz şu an benim normal sıcaklığı kırk ile elli arasında değişiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz bunun arasında biz hani eğer bunu bu değişimini çok hızlı buluyorsanız her saniyede ekleyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Arkadaşlar bu videomuzda L M otuz beş sıcaklık sensöründen veri almayı ve bağlantıların nasıl olduğunu anlattım size. Bir sonraki videomuzda ise sıcaklık nem sensörünü arkadaşlar çalıştıracağım. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.